Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz. iki aylık sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Şimdi arkadaşlar iki aylık süreç içerisinde şu anda hayatınızda mevcut olan maddi ya da manevi fark etmeksizin hangi sorunlardan, hangi sıkıntılardan özgürleşeceksiniz. Kendinizi yeniden doğmuş gibi huzurlu hissedeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili kova burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet, kart kendini attı. Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet, ermiş kartı kendine attı. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili kova burçları, burada Eylül ayından bu yana daha çok e, pasif enerjilerde kaldığınız, hayatınızda mevcut olan maddi ya da manevi fark etmeksizin durum ya da durumlara odaklandınız. Hayatınıza dair bir muhakeme ettiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yani Eylül ayından bu yana net olarak hedeflerinize odaklanamadığınız ya da onlar için yeteri kadar çaba göstermediğiniz, emek vermediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Şimdi değnek ikilisi diyor ki burada bir silkelenme enerjisi var. Çünkü sizi durduran durum ya da durumlara dair muhakeme etme, bunlarla ilgili bir sonuç çıkarma ve akabinde bir harekete geçme enerjisi var. Burada biraz kendi hayatınıza dair bir sorgulama da içerisindesiniz. Yani ben bu işte çalışıyorum, gerçekten istediğim iş mi? Ben bu alanda eğitim alıyorum, gerçekten istediğim alan mı gibi. Kendi hayatınıza dair sorgulamalar yaptınız ve bunlarla ilgili bir sonuç enerjisi içerisinde olduğunuz bir durum enerjisi var burada. Tılsım yedilisi, değnek ası ve değnek kraliçesi. Koç, yay, aslan etkili bir kadından destek alabilirsiniz. Manevi bir destek. E, tarota çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın enerjisi var ve bu kişi oldukça destek verecek size. Özellikle de iş, kariyer hedeflerinizle ilgili harekete geçmeniz, e, kendi bir yol çizmeniz, bir yol belirlemeniz, bu konularda oldukça destek göreceksiniz bu kişiden.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım sekizlisi, Güneş kartı, Azize kartı, Kupa beşlisi, çok güzel Joker kartı. Şimdi Kupa beşlisi arkadaşlar geçmişe takılıp kalan bir enerji bir kişi temsil eder. Yani kişi pişmanlıklarına, hayal kırıklıklarına, yaşadığı e, başarısızlıklara odaklanmış ve bundan beslenen bir enerjidir. Ama Joker kartı diyor ki artık geçmişe set çekeceksiniz. Özellikle de iş, kariyer, para ve eğitim hayatınızla ilgili oldukça şanslı bir döneme, bereketli bir döneme giriyorsunuz. Yani güneş kartı arkadaşlar tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Pozitif anlamda şansınız açık, yolunuz açık, önünüz açık. Burada sabrınızın mükafatını da alacağınız bir enerji var. Bir terfi almak, yükselmek, kendi işini kurmak, kendi işini büyütmek. Burada oldukça önünüz açık, şans, bolluk, bereket sizden yana sevgili kova burçları. Kendi hayatınıza dair yepyeni bir yol çizeceğiniz, kafa karışıklığından özgürleşeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız diyor kartlar bizlere. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir kişi sizi manipüle etmeye çalış- çalışabilir. Sizi bir fikrinizden, bir niyetinizden döndürmeye çalışabilir. Burada kartlar diyor ki sadece ne istediğinize karar verin ve hedefinize odaklı çalışma, üretmeye devam edin. Çünkü sonucu umduğunuzdan daha güzel olacak. Yani maddi manevi emeklerinizin karşılığını, sabrınızın karşılığını alacağınız bir döneme gireceksiniz sevgili kova burçları. Bir diğer enerji ise şimdi burada bir ilişki bitmiş ve bu ilişkinin hala duygusal olarak etkisini yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu ilişki daha çok bir başkasının müdahale etmesi neticesinde bitmiş olabilir. Bunu sadece üçüncü kişi olarak almayın arkadaşlar. Eşinizin, partnerinizin, partnerinizin ailesinden biri ya da birileri, sizin ailenizden biri ya da birilerinin müdahalesi neticesinde bir şeyler bitmiş, sonlanmış olabilir. Bu dönemde bu kişiden alacağınız bir adım var, bir iletişim adımı ama siz bu adıma çok sıcak bakmayabilirsiniz. Nedeni ise kartlar öngörüsünde geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıklarını tekrardan yaşamak istememek. Çünkü diyorsunuz ki burada ben kendime yeni bir yol çizdim. Geçmişe dönmek istemiyorum. Geçmişte yaşadıklarımı tekrardan yaşamak istemiyorum. Her ne kadar bu kişiye karşı hala yani az da olsa bir duygu besliyor olsanız, bir şeyleri tamamen koparamamış olsanız da burada bir kararlılık enerjisi var. Yani ben yolumu çizdim, ben yönümü belirledim. Ama bu kişinin atacağı adım, adım birazcık kafanızı karıştırabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Araba kartı, kılıç yedilisi, adalet kartı, tılsım kraliçesi ve değnek üçlüsü. Evet, burada bir kandırılma, bir aldatılma neticesinde bir maddi kayıp ya da iş kaybı yaşamış olabilirsiniz. Bununla ilgili bir hukuksal süreç e, içerisinde olabilirsiniz. Hukuksal mücadele içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de iki bin yirmi dört Haziran ayından bu yana. Kartlarımız diyor ki artık burada bir tamamlanma, bir sonuç enerjisi var. Beklediğiniz bir hak ediş sonunda geliyor. Ama kartlarımız şöyle bir uyarıda da bulunuyor sevgili kova burçları. Kışkırtmalara gelmeyin, oyunlara gelmeyin, haklıyken haksız konuma düşmeyin. Yani artık bir şeyler denge geliyor. Ee, bir öfke, bir kızgınlık, bir oyuna gelme her şeyi alt üst edebilir. Gidişatı değiştirebilirsiniz. Ee, bir diğer enerjisi bir ilahi adaletin tecelli etmesi var sevgili kova burçları. Sizin ekmeğinizle oynayan kişi ya da kişiler bu dönemde ektiğini biçecek. İlahi adalet tecelli edecek ve bunu duyacaksınız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım dörtlüsü, tılsım dokuzlusu, kule kartı, aşıklar kartı ve imparator kartı. Evet, burada bir şeyler yıkılmış, bir şeyler bitmiş. Ama bu bitiş, bu yıkım arkadaşlar size biraz özgürlük de getirmiş. Buradaki özgürlükten kastettiğim şey şu. Zaten bir şeyleri korkarak yaşıyormuşsunuz. Yani elindeki işi kaybetmek, elindeki parayı kaybetmek, e, bazı korkuların, bazı endişelerin sizi kısıtlaması. Bunu sadece bir e, maddi durum olarak düşünmeyin. Yani bir ön yargınızdan kurtulmak, bir düşüncenizden, düşünce kalıbından kurtulmak. Burada bir şeyler sizde gidecek ama bu gidiş sizin hayrınıza olacak. Ve bakın bir şeyler, yani nasıl söylesem burada yanlış bir telaffuz kullanmak istemiyorum. Burada sizde büyük bir değişim enerjisi var. Siz kendinizde bazı büyük değişimlere gideceksiniz. Bir inadınızı kırmak, bir düşünce kalıbınızdan kurtulmak, bir davranışınızı bırakmak. Burada büyük bir seçim var ve bu seçim sizin hayatınıza yeni pozitif gelişmeler getirecek. Yeni bir düzen getirecek. Aşıklar kartı temelde seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Burada da bir özgürleşme enerjisi var. Önünüzü tıkayan düşünce, düşünce kalıpları, ön yargılar, size hizmet etmeyen davranışlar, bunlardan özgürleşeceksiniz ve yeni bir düzen, yeni güzel pozitif gelişmeler getirecek akabinde. Bir kadının duasını çok alıyorsunuz. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kadın. Anneniz olabilir, ablanız olabilir ya da sizi çokça seven bir kadın. Bu kadının hayır dualarını çok alıyorsunuz sevgili kova burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.